Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken, dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.